Bugün sizlere ne öğreteceğim? Yeni bir yapay zeka çıkmış. Belki görmüştürsünüz. Cemini diye bir şey. ChatGPT bin gibi klasik sohbet modlarından, mod diyorum, botlarından ama biraz daha gelişik yap, gelişmiş yaptığını söylemiş Google'cığım. E o zaman biz de introyu yapalım.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I
Bu arada biraz saçma bir hareket oldu hareketi de neyse. Yazıyoruz Cemini. Yazmamız lazım. Bunun başka formatları da var bu arada. Biz size ücretsiz olanı göstereceğiz. Çünkü biraz yani benden gördüğün şeyi neden gidip böyle para ödemeye falan çalışacaksın o kadar yani. Kimden öğrendiğim belli değil yani. Şimdi trendleri yazıyorum direkt. Mesela burada seçenekler veriyor. Bu Bing'de de vardı. Daha doğrusu o şimdi Copilot oldu. Aha, Bard da Cemini oldu. Neyse. Şuraya yazıyoruz mesela. Ne yazabiliriz? Bir tane kitap bulalım. Düşünelim, düşünelim. Ne var lan benim bulduğum? Yok yok. Direkt yapalım. Ata yazalım şuradan. Ya Mustafa Kemal Atatürk'ün hayatını hayatını kısaca. Bu arada şunu özet özet geç. Hapşurma yani, hapşurmadan bir şey olmaz. Normal insanlık hali. Hmm, şurada olayları anlatıyor mesela. Mis gibi çıkarttı. Anlatabiliyor mesela buradaki şeyleri. Ya da ne yazabiliriz?
En iyi mo-, mouse seçimi seçimi için önemli önemli etkenler. Mesela yazıyorsun, şak şak veriyor bu arada bu yani. Bence çoğusundan hızlı. Bing'den daha hızlı mesela. O şimdi Copilot oldu da. Çok hızlı bir şey mesela. Burada şak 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 veriyor böyle. Razer, Deadness, SteelSeries, Logitech, Microsoft Sparse falan filan. Önerdi bu. Bu grafik tasarım şimdi neymiş ya? Dikkatimi çekti. Harbi dikkatini çekecek şeyler yapabiliyor yani. Güzel. Zil çaldı. Bunları kullanarak yapabilirsiniz. Yani çok iyi bir yöntem bence.
I love.